Arkadaşlar, Haktan'a sürpriz bir hediye aldık. Şimdi babasıyla kuruyoruz. O uyuyor. Uyanınca ona odasında sürpriz yapacağız bakalım. Beğenecek mi? Evet, parçalarımızı kurduk. Arabalarımızı üzerine yerleştirdik. Çalıştıralım bakalım. Nasıl gidiyor siz de görün. Evet, bu şekilde. Gördüğünde neler hissedecek çok merak ediyorum. Aa, arabalarımız çarpıştı. Şimdi kapatalım. Haktan geldiğimizde videomuza devam ederiz arkadaşlar. Hoşçakalın. Anneciğim, şimdi sana odanda çok güzel bir sürprizim var. Gözlerini kapatmanı istiyorum. Ama ben seslenene kadar gelmek yok, tamam mı? Söz mü?
Tamam, söz.
Gelebilirsin deyince gel. Anneciğim, gelebilirsin. Beğendin mi? Nasıl, sevdin mi arabalarını? Nasıl anneciğim? Güzel mi? Aa, bu çıktı. Ben bunu takamamışım herhalde. Atıyor buradan. Orayı bir tamir etmem gerekecek sanırım. Haktan, bir de bunlar ne yapıyorlarmış biliyor musun?
Ne?
Hadi göstereceğim şimdi ne olduğunu. Ama evet, biz şurada bir şey yanlış takmışız. Kırık var o yüzden. Tamam. Haktan bak anneciğim, bunun içinde de gidiyorlar. Göstermemi ister misin?
Evet. Wow, birbirini itiyorlar.
Evet, gel bakalım sen buraya. Anneciğim, bunu bunun içine koyuyorsun. Bir çekil bakalım oradan bebeğim. Gördün mü Haktan? Huhu. İşte bu senin için anneciğim. Beğendin mi? Güzel bir sürpriz olmuş mu? Çek ayağını gelsin. Ayağına takıldığı için çıktı. <laughs> Beklediğin gibi bir sürpriz oldu mu anneciğim?
Evet.
Hediye alınca ne diyoruz peki? Ne diyoruz hediye alınca? Teşekkür mü edersin? Ağzını yerim anneciğim. Güle güle kullan. Çok güzel. Ve gece bunlar parlıyormuş biliyor musun Haktan? Karanlıkta. Gece bakacağız. Şimdi biz oynamaya devam edelim. Hoşçakalın arkadaşlar. Ha, ışığı kapatsan da şimdi karanlık değil ya anneciğim. Akşam bakacağız.